Bu haberi çok iyi dinleyin. Çünkü önemli bir gelişme. <clears throat> Binance TR ile alakalı. Türkiye tabii ki dolar konusunda çeşitli yaptırımlar yapıyor firmalara. Ve Binance TR'nin de bu konuda bir adım atması gerekiyordu. Ve 27 Kasım itibariyle artık bu adımı atıyor. Peki ne olacak? Artık USDT diye bir şey olmayacak. Yani Tether kullanımı gibi bir konu olmayacak Binance TR'de. Böylelikle hani orada bir dolarınızı tutamayacaksınız gibi konu oluşuyor. Peki mevcut durumlar ne olacak? Siz nasıl alıp satacaksınız? Tamamıyla TL ile yapacaksınız bunu. Yani önceden örneğin Solana alıyordunuz veya işte Bitcoin alıyordunuz. Bunu nasıl yapıyordunuz? İşte 100 dolarım var, 100 dolarlık Bitcoin alıyorum. Satıyorum ve tekrar şu kadar dolarlık bir Bitcoin satmış oluyorum. Bunlar tarihe karışıyor. Tamamen TL ile şu kadar TL'm var, bu kadarlık Bitcoin alıyorum. Bitcoin'imi satıyorum ve elimde yine şu kadarlık TL'm oluşuyor gibi bir durum oldu. Peki yine tabii akıllara şu geliyor. Ben para transferini nasıl yapacağım? Binance TR üzerinden farklı borsalara biliyorsunuz para transferi yapabiliyorsunuz. En azından Binance'in kendi global borsasına. Bunu nasıl yapacaksınız? Şu tamamen silinmiyor. Yani USDT TL paritesi tamamen silinmiyor. Yine orada olduğu gibi yurt dışından Binance tarafından dolar olarak paranızı çekip USDT paritesinde TL'ye çevireceksiniz ve kendi banka hesabınıza çekebileceksiniz veya aynı şekilde banka hesabınızdan Binance TR'ye gönderip USDT'nizi, Tether'inizi alıp Binance tarafına gönderebileceksiniz. Bu çok önemli bir gelişme. Arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Çünkü yakın zamanda devreye girmiş olacak. Böylelikle aslında Türkiye'deki kripto borsasında da çok ciddi bir dolardan kaçış gibi bir durum oluşacak. TL adına bu yararlı bir gelişme oldu. Bakalım birlikte göreceğiz. İşleyiş, ilerleyiş nasıl gelişecek.